I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
Evet arkadaşlar, yel değirmenleri gördüğünüz gibi 11. yüzyılda yapılmaya başlamış. Bunların keşfi de 1648 yılında Hollandalı bir gezici sayesinde keşfedilmeye başlamış. Tarihi yapıları çok değerli eski Foça için. Gelip görülecek yerler. Bence kaçırmayın. Manzarasıyla, doğasıyla harika mı harika eski Foça'mız. Tarihi değirmenleri, kalesi, balık restorantı, her şeyi harika.
Merhaba dostlar, selamünaleyküm. Ben Gezgin Şef Birol.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'a şükür ben de iyiyim.
<laughs> Birol ve Selda ikilisi.
Birol ve Selda, Selda gene yanımda.
Evet.
Foça'ya geldik değil mi Selda?
Eski Foça.
Sen anlatıver.
Rüyalarım, hayallerim.
Selda çok sever burayı.
Evet, bir gün inşallah buraya yerleşiriz.
Evet. Rüzgar da var biraz.
Evet, rüzgar var.
Şimdi değirmenlerdeyiz. Gelirseniz muhakkak değirmenlere gelin.
Değirmenler evet ya çok değerli yani.
Evet, görün.
Gelip görün.
Ha. Bir sadece bir iki dakika yürüyorsunuz tepeye, o kadar. Arabayla gelirsiniz.
Evet, yer de müsait.
Şimdi aşağı ineceğiz. Dolaşacağız, edeceğiz Foça'yı. Harika yerlerini gezeceğiz. Kaleyi gezeceğiz.
Evet.
Balıkçıları göreceğiz. Restoranda bir de balık yeriz değil mi artık?
Balık yeriz artık, ısmarlarsın yani.
Evet. Tabii ısmarlayacağım. Hayır, ne bekliyoruz? Haydi başlayalım.
Gidelim.
<laughs> Şimdi Sevda, bu incele bakalım nasılmış bu ya? 1700 yılında mı yapılmış bunlar?
Tabii 1700 yıl, hayır 1648 yıllarında. Evet. Bir Hollandalı'nın fotoğraf çekimiyle ortaya çıkmış bunlar. Vallahi içinde tahta var. O dönemde bilmiyorum demir var mıydı ama demirle kaplamışlar. Belki bunlar sonradan eklenmiştir, bilemiyorum. Bunlar normal denizden çıkan taşlar. Gördünüz mü? Taşlarla harika bir şekil almış.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Evet Selda, geldik Foça'ya.
Geldik rüyalarımın çarşı göster.
Harika. Şöyle bir çarşıyı göstereyim mi? İlk başta şöyle. Çarşısı burası var. Ta aşağı kadar, limana kadar gidiyor. Balıkçının olduğu yere kadar. Sen seviyorsun burayı değil mi Selda?
Diyorum bak arkadaşım da gördü. O bile yerleşmeyi
Ha, o bile yerleşmeyi düşünüyor. Gerçekten güzel yani. Evet dostlar, şimdi Foça'nın limanına geldik. Şöyle balıkçı barınağı diyorlar. Şurası koy gibi böyle, hemen görün şurada. Koy gibi. Hemen heykelin dibinde balıkçılar var. Sağlı sollu, sağlı sollu restoranlar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Kahveler var Foça'da. Şu alt kahvaltı, ondan sonra kafe, böyle geziyorlar yani. Şöyle. Şöyle burada da balıkçı heykelleri var. Şöyle teknelerin yanına gidelim. Harika tekneler. Sabah burada geldiğiniz zaman balığınızı alabilirsiniz. Taze taze. Şu ileride de hal var. Balık hali. Orada da satışı yapıyorlar. Görebilirsiniz.
Balık.
Arkadaşlar burada Ziraat Bankası var. Bütün bankalar var değil mi Selda?
Tüm bankalar var hemen hemen. Evet, marketler bile var.
Evet. Bak mesela sen burada oturduğun zaman sabah kalktığın zaman 6'da 7'de burada taze balıklar geliyor.
Ben 6'da kalkıyorum, geliyorum, yürüyüş yapıyorum, balığımı alıp eve geliyorum.
Çekiyorlar ya. Ha. Evet. Evet. <laughs> Taze taze değil mi?
Gevrek, kahvaltı, deniz havası, iyot.
Evet. Şimdi Selda bizi nereye götürüyor?
Şimdi kaleye gidiyoruz.
Aa, Foça Kalesi.
Kale, Foça Kalesi.
Arkadaşlar Foça Kalesi gerçekten meşhur. Gerçekten güzel yani. Hakikaten temiz bir mistik hava var ya. Selda burada da restoranlar var. Balık restoranlar. İnşallah paramız olduğu zaman otururuz be bir gün.
Bir gün otururuz şu biracıklar falan. Oh.
Ya soğuk soğuk. Arkadaşlar gerçekten yani
Olsun, sağlık olsun yani. Biz yarım ekmekle yeriz yani.
biraz pahalı ama değer yani. Yani deniz kıyısında burada balığınızı yiyorsunuz değil mi Selda?
Gerisi tabii. Ya 2-3 günde çok para değil de bizim gibi emeklilere biraz fazla geliyor.
Evet. Yani bizim gibi emekleri biraz fazla geliyor. Kaleye geldik. Şöyle kale denizin hemen dibinde. Şöyle gördüğünüz gibi büyük. Ta aşağı kadar gidiyor. Dostlar Foça Kalesi gördüğünüz gibi şuradan başlıyor. Ta aşağı kadar böyle çepeçevre Foça Kalesi burada. Biraz sonra ileri kadar gideceğiz. Bir daha bir arkasına gideceğiz bunun. Böyle dolaşacağız.
Kesin olmamakla birlikte 11. veya 12. yüzyılda Bizans kalesi olarak inşa edildiği düşünülmektedir. Kale, Cenevizliler ve Osmanlılar gibi farklı medeniyetler tarafından yenilenmiş ve kullanılmıştır. 2013 yılında UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesine alınmıştır.
Evet Selda, kaleyi nasıl beğendin mi?
Kaleyi çok beğendim.
Gerçekten güzel ya.
Tarih
Tarihi de çok eskimiş ya.
bayağı bir Duvarları ne kadar nasıl yani yapmışlar?
Değil mi? Tabi bunlar onarım olmuş herhalde. Tabii daha yüzyıllar önce Seda yani.
Gerçekten baksana şuraya yüz.
Kaç bin yıl önce.
Onu diyorum ya.
Ha, yukarısı da var.
Elle yapılan bir şey bu.
İstersen evet.
Taş.
Taş.
Ağır taşlar.
İstersen yukarıda çıkarız böyle. Değil mi?
Evet, çıkabiliriz. Orman ağaçlar var orada. Havada. Çok.
Ya da bak burada da su var, görüyorsun değil mi? Bak.
Evet. Görüyorum ya.
Temiz yani, baksana su tertemiz ya. Bak.
Tertemiz, çok güzel.
Bak görüyor musun?
Balıklar var.
Ya harika su, deniz. Bak karşıda adalar var. Tabii ada turu da yapıyorlar burada. Güzel.
Güzel.
Evet, hem ucuz ya, 250 lira mı öyle bir şey.
Adalara
Evet dostlar, kalenin sonuna geldik. Şöyle bir burç diyorlar değil mi buna? Burç.
evet.
Burç'a geldik. Herhalde ana girişi burası ama kapalı şu an. Şöyle geziyoruz.
Kendi sonu olan yer açık olabilir.
Ha, bir bakalım aşağı doğru biraz daha gidelim. Evet dostlar, kaleyi bitirdik. Şöyle yat limanına geldik. Burada da bir yat limanı varmış. Daha önce hiç görmedim. Bütün yatlar burada. Böyle bir de anıt gibi bir yat yelkenli yapmışlar. Keybele'de ismi. Şöyle harika bir yer. Gerçekten güzel. Yatçılık da güzel ya arkadaşlar, sevgili dostlar. Sakin. Şöyle, evet, neymiş bu? Foça. Aa, merkezi. Arkadaşlar burada denizi tanıtma, sevdirme, yaygınlaştırma merkeziymiş. Arkadaşlar bir sokağa daldık. Foça'dayız böyle. Seda, mahalle değil mi burası?
Hemen mahalle arasından, kalenin arkasından dolaştık, buralara geldik.
Mahalle arası. Evet, kale arkasından dolaştık.
Ama güzel. Limanı falan var.
Güzel güzel oteller var.
Yat limanı. Çok güzel.
Harika yani.
Baksana denize.
Şöyle liman var aşağıda hemen. Şöyle gidelim bakalım. Evet, Foça'yı geziyoruz, tanıtıyoruz sizlere. Böyle harika bir yer. Arkadaşlar burada hamam da varmış belediyenin. Şehir hamamı, Turkish Bath. Evet. Güzel. Ama şey küçük. Evet dostlar, Foça Belediyesi balık satış yerindeyiz. Şöyle bir içeri girelim bakalım. Güzel balıklar var mı? Şöyle içeri girdik. Kaymayasın, dikkat et. Evet, fazla büyük değil ama böyle göründüğü gibi balık. Arkadaşlar şöyle midye var. 300 lira tabağı. Şöyle. Evet, çimçir var şöyle 350 lira. Topan var 350 lira. Mercan 500 lira. Levrek 600 lira. Böyle gidiyor yani. Deniz çuprası 550 lira. Evet. Şöyle karides var. Jumbo karides 600 lira.
Arkadaşlar balığın büyüklüğüne bakın. Çok güzel balıklar var. Arkadaşlar balığı içeride alıyorsunuz mesela. Balığı içeride aldınız, 1 kilo balık. Ondan sonra şurada bir yer var böyle. Fox balık pişiricisi diyor. Kilo ile balık pişirilir diyor. Alıyorsunuz, burada pişiriyorsunuz. Şöyle burada pişiriyorsunuz. Buraya verip ücret karşılığı.
Bunu soracaktım ama soramadım.
Kaç para kilosu? Belli değil. Şu yan taraf biranızı, kahvenizi, çayınızı içebilirsiniz. Sol tarafta da balıkçı amcalarımız var. Tabii burada balık sabah erken çıkıyor. Erkenden burada balığı bulabilirsiniz. Şu an hepsi park etmiş, balıklarını satmış, tutmuş. Böyle hayat sürüyor yani. İşte balık fiyatları en uygun, en ucuz burada. Kalamar ekmek 250 lira, midye ekmek 300 lira, foça ekmek, evet midye ekmek, balık ekmek 300 lira.
Kalamar Kalamar 300 abicim. Midye.
Ama kalamar uygun gibi geldi ama şöyle da vereyim. Hamsi 225, uskumru 250, 300 öyle gidiyor aşağı kadar. Burada günlük turlar var. Ada turu var, deniz turu var. Böyle gelebilirsiniz. 250 liradan başlıyor. Böyle Ortak Adası var, Seren Kayalıkları var. Böyle Eşek Adası var, İncirli Adası, Fener Adası'na doğru gidiyor. Atatürk Adası bile var. Böyle turlar buradan gidebilirsiniz. Şöyle taş yapılar da var. Böyle Rumlardan kalma. Hala oturuyorlar, temiz yani. Böyle göstereyim. Şöyle ara sokakları var, harika. Böyle bir yer. Evet dostlar, burada da denize girebilirsiniz. Biraz taşlık ama ilerisinde var bir plaj var. Oradan da girebilirsiniz plaja. Harika bir yer yani. Çok güzel fısır fısır esiyor hava. Serin. Harika. Bakın iskeleden girecekler şimdi. Görüyorsunuz. Sana 3 tane ev göstereceğim. Bir tanesi şu, bir tanesi bu, bir tanesi bu.
Hepsi birbirinden güzel.
Bak görüyorum taş ev yani eskiden kalma yüzyılların evi.
Evet, tam eski. Çok güzel.
Harika yani. Çok güzel bir ev.
Ay şu da çok harika.
Değil mi? Şöyle kordon boyu yürüyoruz. Seda burada tatlılar vardı. Ne oldu? Bir ara sökülmüş mü?
Tahtalar evet rüzgar çıkmış. Biliyorsun kasırga gibi oldu ya.
Ha o zaman değil mi? Evet evet.
Bir şeyler oldu tam. Geçen sene galiba.
Hepsi çoğu sökülmüş.
Hepsi evet ama onlar niye o kadar Allah Allah.
Değil mi? Tahta var orada, ızgaralar.
Evet. Bayağı büyük bir fırtına olmuş.
Evet.
Peki.
Ha.
Öyle mi? Aa bak. Biz de şurada arkadaşı denk geldik.
Aynı yerde oturuyoruz. O anlattı.
Evet dostlar, şöyle bir eve daha geldik. Çok eski bir ev. Değil mi Seda? Harika yani. Tabii bu kahve olacak ileride. Kahve, restoran gibi. Oteller burada. Şöyle boydan boya otel. Seda nereye geldik böyle?
Çarşının arka tarafları
Arka tarafları değil mi? Şöyle evler var gerçekten. Evet, taş evler. Harika. Cırcır böcekleri de ötüyor. Mesela burası Foça'nın arka tarafları, arka mahalleleri. Apartmanlar da var mesela. Baksana. Bak şöyle taş evler de var.
var herhalde 3 katına kadar veriyor.
3 kata kadar veriyor. Fazlasını vermiyormuş. Öyle yani. Arkadaşlar şöyle bir sokağa daha girdik. Şöyle çok güzel narlar var ağaçlarda. Harika. Arkadaşlar bir arka sokağa daha girdik. Burada yatay evler var. Tek katlı, iki katlı en fazla. Burası Foça. Foça'nın arka tarafları. Deniz ön tarafta. Böyle gerçekten güzel, temiz bir yer. Sokağı görüyor musun? Daracık yani. Şu evleri görüyor musun? Çok eski. Ha, Basmane'deki evlere ne güzel benziyor. Hemen bahçeli mahçeli. Arkadaşlar herhalde Foça'nın en dar sokağı değil mi Seda? Şöyle ilerliyoruz. Bu yol şey çıkıyor, denize çıkıyor hemen. Karşıda adalar var. Gene demin gösterdiğim gibi. Böyle taş yapılar var, hemen sağdaki taş yapı. Evet, rüzgar da hafif nasıl esiyor biliyor musun? Çok güzel, insanı rahatlatıyor. Evet, çıkalım böyle sola doğru gidelim. Uskumru 250 lira. 225 lira sardalya, mezgit 250, hamsi 250, 225 böyle gidiyor. 300 lira, 250 lira köfte ekmek. Midye tava 300 lira. Böyle gidiyor yani, fiyatlar bu. Evet dostlar, şöyle balığımız geldi. Mezgit söyledim ben.
Güzel, afiyet olsun.
Şimdi şöyle yarım ekmek de geliyor. Dolu aslında güzel yani.
Çok güzel, evet.
Mısır unla kızartılmış. Yanında böyle hediye olarak salatası var. Acısı var. Şöyle.
Teşekkür ederim.
Evet, bu ne? Sardalya.
Salata tek bu.
Yok benim bu. Evet, şimdi tadına bakalım.
Nasıl? Ben de bir ısırayım. Aa, içinde varmış ya, gerek yok. Ama paralıdır belki o.
İlk bedava değil ya. Salatadan da yiyelim.
O kadar acı değil. Aa, acı biraz.
Değil mi?
Arkadaşlar salatası, acısı, yarım ekmek, mezgit 250 lira.
Çok iyi.
İyi, normal ya.
Normal abi, ne var ki abi?
Hakikat normal canım ya. Nasıl, Foça'yı beğendiniz mi? Nasıldı? Güzel mi size Foça? Güzel bence, sakin yer ya, değil mi?
Ben zaten çok beğeniyorum yani, çok seviyorum.
Böyle Çeşme gibi, Kuşadası gibi uçuk, Bodrum gibi uçuk fiyatlar yok yani.
Arkadaşı gördük biliyorsun.
Ha.
Çeşme'de yazlığı var.
Evet.
Burayı tercih ettim diyor.
Ya bak.
Çünkü hem pahalı diyor hem kalabalık diyor.
Gerçekten ucuz burası ya. Foça ucuz. Burası eski Foça.
Alaçatı oluyor.
Ya turlar bile 250 liradan başlıyor.
Evet.
Alaçatı'da bir maden suyu içtik, limonlu. Fiyatı Selda söylesin. Kaç para? 80 lira.
80 TL'ydi ve yüreğimize oturdu.
Evet. Evet.
Kola olsa o bile çok da soda yani.
Allah'ın sodası ya.
Zahmet oldu. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Arkadaşlar Selda'ya da bir tabak geldi. Şöyle salata yanında 250 lira. Arkadaşlar su 15 lira. Bu da Migros aldım değil mi? Migros.
Tamam. Carrefour'da.
Carrefour'da da almış.
Şu an bütün marketler var. Şok var.
Vallahi ben balığın tadına doyamadım. Gerçekten çok güzel.
Tam yerinde yiyoruz.
Kızım balık buradan çıkıyor. Burada yiyoruz yani. Taze taze.
Bir de şöyle bir şey, her gün tüketiliyor. Dünden kalmış değil.
Evet evet. Arkadaşlar biz yiyelim. Sonra görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar sildik süpürdük. Selda durum nasıl?
Doydum.
Doydun. Salata var.
Evet, fazla fazla geldi.
Senin biraz da ucuzmuş. 225'miş. Hamsi ekmek arası. İyi değil mi?
Hamsi değil abi.
Ha? Ne o? Ha, sardalya ekmek arası 225 lira.
Sardalya. Doğru.
İyiymiş. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Selda şöyle bir sokağa girdik gene. Şurası da çok eski bak.
Aa, burası da balıkçı.
Balıkçı canım. Burası da Foça'nın çarşısı.
İleride ekmek fırını var meşhur.
Ama buralar eski eski çarşı.
Tam eski çarşı.
Tam çok eski yani. Bak görüyor musun? Burası da antikacı.
Hı.
Evet dostlar gerçekten çok güzel ya. Şu sokağın güzelliğine baksana size. Ha, evet. Harika yani. Dostlar gerçekten fiyatlar da uygun. Gezilecek bir yer.
Evet, Foça'nın arka çarşısını dolaşıyoruz. Eski çarşılar. Şöyle pasaja girdik. Ne pasajı? <laughs> Ha?
Gerçek.
Ne pasajı?
Pasaj, şey pasajı, giyim pasajı.
Giyim pasajı yani. İlk böyle yazlıklar var askılı. Arkadaşlar çarşının güzelliğine bakın. Harika. Şimdi ilerliyoruz böyle. Gidelim. Dondurma da var burada. Foça dondurması.
Şey diyeceğim, bu baklavayı 5 kiloya aldın ya sipariş.
Selamünaleyküm.
Onu
Çok şahane. Arkadaşlar evler, taş evler harika. Süper. Evet dostlar, Foça'yı gezdik, dolaştık, değirmenleri çıktık. Sahili dolaştık, eski evleri gördük değil mi Seda? Sen nasıl, mutlu musun?
Gördük, her yeri gördüm. Çok mutluyum. Güzel, güzel yerleri yine gördüm.
Güzel değil mi yani? Balık da güzeldi, yedik, içtik.
Balık tazecik, mis gibiydi.
Hakikat ya, böyle canlı canlı böyle kokuyordu ya.
Hemen altına gittiğimizi hatırlıyor musun?
Ha.
Bayat ağzımıza batmıştı sardalyalar.
Ay gerçekten doğru. Arkadaşlar şimdilik lafı bu kadar uzatmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir iki omuz atın.
Lütfen.
1000 abone az kaldı.
Link bekliyoruz. Lütfen link.
Evet, 1000 aboneyi geçelim. Lütfen.
Yorumları bekliyoruz.
Rica edeceğim. Yorum yazın. Yorum
Arkadaşlarınız önerin.
paylaşın. Yorum yazamıyorsanız bir emoji koyun, bir şey koyun yani. Hadi Allah'a ısmarladık. Auf Wiedersehen. Amerika'ya, Almanya, Deutschland, Fransa, herkese selamlar.
Allah'a emanet. Selamlar.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye.